Torosların sesi, Torosların sesi, uzakları yakın eden site.
Kayaönü dağlar arasına, merhem olmuş halkının yarasına, kurban olunsun taşına toprağına. Teşekkür ederiz görev yapmış muhtar ile başkanlarına. Güzel Korualanım. Yalnız kayadan doğar sabah güneşi, uykudan uyandırır cıvıl cıvıl kuşların sesi. Sabah erken açılır bakkal ile kahvehanesi. Bir araya toplar eş dost herkesi. Güzel Korualanım. Yeni yayla sarıştır yaylaları, güzelim kekik kokar dağları. Çalar keçi koyun çanları, her derde devadır süt ile tereyağları. Güzel Korualanım. Bazen sert geçer kış ayları, beyaza bürünür bütün dağları. Zevkine doyum olmaz seyretmelik yağan karları. Kapanır bozkır ile hadim yolları. Güzel Korualanım. Buranın mevkisidir piknik alanı. İçtin mi akan soğuk sularını, bal gibi yedirir acı soğanı. Biraz olsun rahatlatır derdi olanı. Güzel Korualanım. Baharın eser lodos yelleri. Coştur, çabuk getirir yağan, çabuk eritir yağan karları. Coşturur bütün dereleri, götürür gider tarla bahçeleri. Güzel Korualanım. Bahar gelince yeşerir bütün dağları. Mart ayında budanır üzüm bağları. Yaşlısı, genci, rençberdir insanları. Çalışmakla geçirirler ay ile yılları. Güzel Korualanım. Yenice su gözü mevkileri, su basarlar oldu kiraz bahçeleri. Kendine hayran bırakır görenleri, yorulmaz toplayanın elleri. Güzel Korualanım. Sıcak geçer yaz ayları, dallarında vızıldaşır bal arıları. Meşhurdur kütük kovan balları, Korualan balını iyi tanır bal alıcıları. Güzel Korualanım. Çatak kayardı mevkileri, oldu her bir yanı kiraz bahçeleri. İri görünümlü ve tatlıdır meyveleri. Elbette tatlanır yiyenin dilleri. Güzel Korualanım. Meşhurdur Korualan'ın etli pilavı. Yanına koydun mu bir bardak ayranı, İnsan iyi anlar pilavın tadını. Gurbete çıkan bilir vatan kıymatını. Güzel Korualanım. Uzun olur yaz günleri. Tarlada görünür kız ile gelinleri. Orak tutar hepsinin elleri. Biçerler ot ile ekinleri. Güzel Korualanım. Kirazın ocağıdır Karabük mevkisi. Her yıl sık ve olgun olur meyvesi. Bahçeye kendisi gelir kirazın müşterisi.
Korualan kirazı iyi, iyi tanır dünya milleti. Güzel Korualanım. Temmuz ayında başlar kiraz şenliği. Yurdun dört bir yanından toplanır sevenleri. Rahmetle anıyoruz Aşık Ömer'i. Seneye yine bekleriz bütün misafirleri. Güzel Korualanım. Dişlilerden Hasan Hüseyin'dir ismim. Vatan sevgisi içindir şiirlerim. Her canlı için yanar yüreğim. Herkese sağlıktır Allah'tan dileğim. Güzel Korualanım. Alkışlar elleriniz dert görmesin arkadaşlar. Hasan Hüseyin Sevinç adına bir yüksek alkış alabilir miyim? Çok teşekkür ederim.
Torosların sesi, Torosların sesi, uzakları yakın eden site.